Bazen iki D oyun yaparken şöyle bir sorunla karşılaşılabiliyor. Örneğin bir sprite'ınız var elinizde. Bunu oyun ekranına attığınızda, boyutunu büyütelim hemen. Gördüğünüz gibi simsiyah bir şekilde çıkabiliyor. Bunun en temel nedeni materyal kısmında bunun yanlış materyal seçili olması. Yani bunu nasıl böyle seçtiniz bilmiyorum ama burada mesela ışıklı versiyonunu seçtirilmiş. Bunu normal haline geri getireceğiz. Ve gördüğünüz gibi düzeliyor. Bunun dışında materyal kısmında başka herhangi birini seçtiğinizde bunun rengi siyah dışında farklı da olabilir. Örneğin gri de olma ihtimali fazla. Onlardan da olursa eğer yine aynı şekilde sprite default şeklinde yaparsanız eğer normal haline gelecektir ve bunu da normal bir şekilde artık kullanabilirsiniz oyun içinde.